Merhaba arkadaşlar. Özel hukukun alt dallarından devam ediyoruz. Daha önceden de belirttiğimiz gibi bir önceki dersimizde işlemiştik arkadaşlar. Özel hukuk daha çok devletin olmadığı, bireylerin birbirleriyle olan ilişkilerini inceleyen hukuk dallarıydı değil mi arkadaşlar? Bunlar medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku ve devletler özel hukuku olmak üzere toplamda 4 tane. Medeni hukukun alt dalları bizim için önemlidir arkadaşlar. Kişiler hukuku, aile hukuku, eşya hukuku ve miras hukuku daha önce ÖSYM, KPSS sınavında sormuştu arkadaşlar. Bu anlamda bunları bilmemizde fayda var. Diğerlerinin alt dalları çok da önemli değil arkadaşlar. Medeni hukuku inceleyelim. Tabii medeni hukuku incelerken ilk önce medeni hukuka hakim olan ilkeleri bilmemiz gerekir. Bunlar iyi niyet ilkesi ve dürüstlük ilkesidir arkadaşlar. İyi niyet ilkesi dediğimiz şey hakların kazanılmasında geçerli olan ilkedir. Dürüstlük ilkesi ise hakların kullanılmasında geçerli olan ana ilkedir arkadaşlar. İyi niyet ilkesi hakların kazanılmasında dedik. Mesela bir ürün satın alırken iyi niyetliyseniz o ürün üzerindeki tüm haklara sahip olursunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki çalıntı bir telefon satın aldınız. Ancak çalıntı olduğunu bilmiyordunuz. Dolayısıyla iyi niyetliydiniz diyelim arkadaşlar. İyi niyetliyseniz o telefon üzerindeki tüm haklara sahip olursunuz arkadaşlar. Demek ki hakların kazanılmasında iyi niyet geçerli imiş. Dürüstlük ilkesi ise hakların kullanılmasında geçerli olan ana ilkedir demiştik arkadaşlar. Yani hakları kullanırken dürüst davranmak zorundayız. Dürüstlük ilkesine uygun davranmak zorundayız. Mesela diyelim ki bir daire satın aldınız, bir apartman dairesi satın aldınız diyelim arkadaşlar. İyi niyetli olarak satın aldığınız için o daire üzerindeki tüm haklara sahip olursunuz. Ama o daire üzerindeki haklarınızı kullanırken dürüst davranmak zorundasınız. Mesela komşularınızı rahatsız edemezsiniz arkadaşlar. Gürültü yapamazsınız. Kanuna aykırı eylemlerde bulunamazsınız ya da kötü koku yayamazsınız arkadaşlar. Dürüst davranmak zorundayız bu açıdan. Evet, dedik ki medeni hukuktaki iki temel ilke iyi niyet ilkesi ve dürüstlük ilkesidir. İyi niyet ilkesi hakların kazanılmasında, dürüstlük ilkesi ise hakların kullanılmasında geçerli olan ana ilkedir. Peki hak dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Hak dediğimizde zaten kafamızda biraz böyle olumlu şeyler canlanır arkadaşlar. Dolayısıyla aslında hakkın özü gayet bizim işimize gelen bizim menfaatlerimizdir arkadaşlar. Devlet tarafından tanınan ve korunan kişi menfaatlerinin tümüne hak denir. Burada iki temel detay var. Hakkı veren de, hakkı bizim için koruyan da kimdir arkadaşlar? Tabii ki devlettir. Demek ki biz kendi kendimize hak icat edemeyiz ya da kendi elimizde hakkımızı koruyamayız. Bunları yapacak olan mekanizma devlet mekanizmasıdır arkadaşlar. Hakları ne dedik? Devlet tarafından tanınan ve korunan kişi menfaatleri olarak tanımladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hak sahibi varlıklara da kişi denir diyeceğiz. Hak sahibi varlıklara kişi denir. Evet, hakların kazanılmasında iyi niyet, kullanılmasında dürüstlük ilkesi geçerlidir. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayacağız. Dediğim gibi ÖSYM birkaç kere bunu test etti, sordu arkadaşlar. Devam edelim. Hak kavramı nedir? Hak dediğimiz zaman arkadaşlar kamu hakları ve özel haklar olmak üzere temelde ikiye ayrılacaktır. Kamu hakkı, bak yine kamu gördük arkadaşlar. Kamu gördüğüm zaman ben hemen buraya ne yazıyorum? Devlet yazıyorum arkadaşlar. Demek ki devletle kişi arasındaki haklar biraz daha nedir? Kamu hakkı olarak irdelenir arkadaşlar. Özel haklar da daha çok bireyler arasındaki ya da bireyin kendi içerisindeki haklarıyla alakalıdır arkadaşlar. Kamu hakları gördüğümüz gibi kişi hakları, sosyal ve ekonomik haklar ve siyasi haklar olmak üzere toplamda 3 temel kategoride bulunuyor. Biz bunları temel hak ve hürriyetler kısmından daha ayrıntılı işleyeceğiz arkadaşlar. Kişi hakları, sosyal ve ekonomik haklar ile siyasi haklar. Kişi haklarını, sosyal ve ekonomik hakları da siyasi hakları da aslında karşımızdaki muhatabı devlet olarak gördüğümüzden dolayı ediniyoruz değil mi? Dolayısıyla kamu gördüğüm yere ben bir kere bir devlet yazacağım. Değil mi? Evet, bunu kesinlikle unutmayalım. Özel haklara gelince arkadaşlar özel haklar tabii ki farklı içeriklerine göre, konularına göre, kullanmalarına göre ya da amaçlarına göre gruplandırılmış durumdalar arkadaşlar. Hemen bakalım. İçeriklerine göre mutlak haklar ve nispi haklar olmak üzere iki tane. Mutlak hak dediğimiz herkese karşı ileri sürülebilen haklardır arkadaşlar. Mesela yaşama hakkı herkese karşı ileri sürebilirsiniz arkadaşlar. Nispi hak dediğimiz hak ise daha çok konunun muhatabına karşı ileri sürülebilen, dolayısıyla herkese karşı ileri sürülemeyen haklara nispi hak derim. Ben bir arkadaşıma 5000 lira borç verirsem o arkadaşım üzerinde alacak hakkına sahibimdir. Bu hakkı ben sadece kimin üzerinde iddia edebilirim? O arkadaşımın üzerinde iddia edebilirim. Diğerlerine karşı bu hakkımı ileri sürme şansım var mı? Yok. Dolayısıyla sadece konunun muhatabına karşı sürülebilen haklara ben nispi hak diyorum. Örneğin alacak hakkı gibi. Kimden alacağınız varsa ona karşı bu hakkınızı ileri sürebilirsiniz. Konularına göre mal varlığı ve kişilik hakları olarak ayrılmış arkadaşlar. Orası çok önemli değil. Kullanılmalarına göre devredilebilen ve devredilemeyen haklar.
Devredilebiliyorsa bir başkası eliyle kullanılabiliyor demektir arkadaşlar. Mesela savunma hakkınızı bir avukata devredebilirsiniz değil mi? Herhangi bir dava esnasında bu devredilebilen bir haktır. Mesela alım satım hakkınızı devredebilirsiniz değil mi? Vekalet vermek diye bir şey var arkadaşlar. Aslında vekalet nedir? Bir hakkın devredilmesidir arkadaşlar. Devredilemeyen haklar ise kişiye sıkı sıkıya bağlı olan haklar ve bir başkası eliyle kullanılması mümkün olmayan haklardır. Mesela arkadaşlar seçme seçilme hakkı değil mi? Bir başkası eliyle kullanılması mümkün değil. Devredemezsiniz. Yaşama hakkınızı devredemezsiniz arkadaşlar. Kamu hizmetine girme hakkınızı, vatan hizmeti hakkınızı, bunların hiçbirini devredemezsiniz arkadaşlar. Ya da işte evlenme hakkı, nişanı bozma hakkı gibi haklarınızı devredemezsiniz. Bunlar kişiye sıkı sıkıya bağlı ve bir başkası eliyle kullanılması mümkün olmayan haklardır. Evet, amaçlarına göre yenilik doğuran ve alelade hak olmak üzere iki hakkımız var. Yenilik doğuran haklarda üç tane kendi içerisinde. Arkadaşlar bunlar kullanıldığı zaman ortaya yeni bir durum ortaya çıkaran haklarımızdır. Bu ortaya çıkan durum kurucu olabilir, değiştirici olabilir ya da bozucu olabilir. Yeni bir hukuki işlem kuruyorsanız bu kurucu yenilik doğurur. Mesela işe girmek gibi. Nedir bu? Kurucu yenilik doğurur. Evlenmek gibi. Bu kurucu yenilik doğurur. Bir sözleşme yapmak gibi arkadaşlar. Bunlar nedir? Hepsi kurucu yenilik doğuran haklardır arkadaşlar. Tam bunların tersi olan ise bozucudur. Mesela işinden istifa edersen bozucu yenilik doğurur. Sözleşmenden cayarsan, sözleşmeni feshedersen bozucu yenilik doğurur. Boşanırsan evlilik ilişkisini bozduğun için ne olacaktır? Yine bozucu yenilik ortaya çıkacaktır arkadaşlar. O zaman ben her türlü fesih işlemine bozucu yenilik doğurur diyebilirim. Değiştirici yenilik doğuran haklar ise arkadaşlar daha çok ayıplı bir malın değiştirilmesindeki haklarımızla ilgilidir. Mesela ayıplı maldan kastımız nedir? Hatalı ürünler değil mi? İşte gidiyoruz herhangi bir mağazadan ayakkabı alıyoruz ya da kazak alıyoruz. Dikişi ya da baskısı hatalı oluyor. Bunu değiştirme hakkımız değiştirici yenilik doğuran hakla alakalıdır arkadaşlar. Öte yandan yine pazarlıkta bir fiyatı değiştirirseniz bu da değiştirici yenilik doğurur değil mi? Mesela gittin kazağını alırken 100 lira dedi. Dedin ki efendim 90 lira olmaz mı? O da hadi olsun bakalım dedi. Ne yaptın? Fiyatı değiştirdin hocam. Yani 100 liralık ürünü 90 liraya almış oldun. Alelade haklar ise kullanıldığı zaman ortaya yeni bir durum çıkarmayan haklardır. Yani kullansan da kullanmasan da ortaya yeni bir durum çıkmaz arkadaşlar. Bu nedir? Velayet hakkı gibi. Velayet hakkı nedir? Anne ve babanın çocuğu üzerindeki hakkına biz ne diyoruz? Velayet hakkı diyoruz. Kullansa da kullanmasa da ortaya yeni bir şey çıkmaz arkadaşlar. Evet.
Hak kazanılmasının yolları arkadaşlar 3 farklı yolla hakkımızı kazanıyoruz. Hukuki işlem, hukuki fiil ve hukuki olay. Hukuki işlem dediğimiz karşılıklı irade açıklamasıdır arkadaşlar. Yani karşılıklı irade beyanıyla yapılan işlemle hak kazanıyorsan bu hukuki işlemdir. İşte sözleşme yapmak. Sözleşme arkadaşlar bir karşılık durumu söz konusu olduğu için hukuki işleme tam bir örnektir. Aslında hukuki işlem dediğimizde doğrudan sözleşme aklımıza gelebilir. Çünkü birkaç yerde daha karşımıza çıkacak hukuki işlem. Hukuki işlem görünce karşılıklı irade beyanı olan sözleşme aklımıza gelebilir arkadaşlar. Mesela dershaneye yazılan bir arkadaşım ile ben bir sözleşme yaptım diyelim. O arkadaşımız bu sözleşme ile benden ders alma hakkı kazandı. Ben de ondan bu derslerin ücretini alma hakkı kazandım. İşte arkadaşlar bu bir karşılıklı irade beyanı mıdır? Evet, arkadaşın iradesinin beyanı ve benim irade beyanım. Dolayısıyla hak kazanmamız burada ne yolla oluyor? Hukuki işlem yoluyla oluyor diyeceğiz arkadaşlar. Hukuki işlemde karşılıklı irade vardı. Hukuki fiilde tek taraflı bir irade vardır arkadaşlar. Yani karşınızda herhangi bir taraf, herhangi bir kişi yok. Hukuki fiilde tek taraflı iradenizle bir sonuç yaratıyorsunuz ve hukuk size bu davranışınızla alakalı, bu hukuki davranışınızla, bu hukuki irade beyanınızla alakalı bir hak veriyor. Mesela işte çok vardı değil mi? Birkaç yıl öncesine kadar hayatımı yazsam roman olur diyordu değil mi? Kişi hayatını yazsaydı ve bu yazdığı şey de roman olsaydı arkadaşlar, kitap haline getirseydi bunu, dolayısıyla bu kitap üzerindeki telif hakkı kimin olurdu? Tabii ki o kişinin olurdu değil mi? Bakınız ne yaptı? Tek taraflı bir davranışıyla, tek taraflı bir iradesiyle karşısında herhangi bir muhataba gerek duymadan ne yaptı arkadaşlar? Telif hakkı kazanmış oldu. İşte biz buna hukuki fiil diyoruz. Daha önce sorulmuş bir sorudur arkadaşlar. Evet, hukuki olayda ise hiç irade yoktur. Bakınız. Hukuki işlemle hak kazandığında karşılıklı irade. Hukuki fiille hak kazandığında arkadaşlar tek taraflı irade. Hukuki olayda bir hak kazandığında hiç taraflı bir iradeden bahsediyoruz. Yani hiçbir irade söz konusu değil. İşte hukuki olaya örnek nedir? Doğum ve ölümdür arkadaşlar. Doğduğumuzda da hak kazanırız, öldüğümüzde de hak kazanırız değil mi? Kişi öldüğünde de hak sahibidir, doğduğunda da hak sahibidir. Mesela bir cesete işkence yapmak suç değil midir arkadaşlar? Evet, suçtur değil mi? Cesete işkence yapmak, eziyet etmek suçsa o zaman bir ölünün de aslında ölümüyle hak kazandığını söyleyebiliriz. Evet, hukuki işlem karşılıklı, hukuki fiil tek taraflı, hukuki olayda irade dışı dedik. Mesela ergin olmak, 18 yaşını doldurup ergin oluyoruz değil mi? Ergin olduğumuzda arkadaş ben ergin olmuyorum, 18'imi doldurmayacağım diyebilir misin? Diyemezsin. Hukuki olay nedir? İrade dışıdır. Yani bu da 18 yaşına girip ergin olmak da aslında hukuki olaya örnektir. Hak kazanma yolu olarak.
Onlar hak kazanma yoluydu. Bunlar hak kazanma biçimi arkadaşlar. Aslen kazanma ya da devren kazanma olmak üzere iki türlü hak kazanma biçimimiz var. Aslen kazanma dediğimiz şey daha önce bir sahibi yoksa o hakkın siz o hakkı aslen kazanmış olursunuz. Ama bir hak sahibinden o hakkı devralıyorsanız devren kazanma olmuş olur arkadaşlar. Aslen kazanma ve devren kazanma. Evet, aslen kazanma mesela arkadaşlar aslen kazanmayı bir taşınır mal üzerinde yapıyorsanız arkadaşlar, bir taşınır mal üzerinde yapıyorsanız biz buna sahiplenme adı veriyoruz. Sahiplenme. Eğer ki aslen kazanma bir taşınmaz üzerinde yapılıyor ise arkadaşlar biz buna işgal adı veriyoruz arkadaşlar. Mesela okyanustan balık tuttunuz hocam. O balığın daha önce bir sahibi var mıydı? Yoktu. Balık dediğimiz şey aslen kazandın değil mi? Bu bir taşınır mal olduğu için arkadaşlar balık üzerinde sahiplenme elde etmiş olursun. Ama diyelim ki sene 1920'lerde 30'larda geldi bir vatandaş bir tarafı çitle çevirdi bir arsayı ve burası benim dedi. Burası benim dedi. Arkadaşlar bir taşınmaz yer midir orası? Bir toprak parçası. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar onun adlandırılması da taşınmaz mal üzerinde aslen kazanma olduğu için işgal olacaktır değil mi? Devren kazanma, işte bir otomobili satın alırsın önceki sahibinden, otomobil üzerindeki tüm hakları devralmış olursun. Ya da bir ev satın alırsın önceki sahibinden, ev üzerindeki mülkiyet hakkını, şuydu buydu, kullanma hakkını, her şey ne olacaktır? Devren kazanma olacaktır arkadaşlar. Evet, notumuzda da hakların kazanmasında iyi niyet yani subjektif iyi niyet, hakların kullanılmasında dürüstlük yani objektif iyi niyet kuralları geçerlidir demişiz arkadaşlar. Hakların korunması. Haklarımızı korumaktan devlet sorumludur dedik. Aslında hakkımızı koruyan mekanizma devlettir arkadaşlar. Ancak bazı üç istisnai durumda devlet diyor ki ben yetişemem sana. Dolayısıyla kendi hakkını kendi elinle koru diyor arkadaşlar. Bu üç durum sadece istisnai durumdur. Meşru müdafaa ya da haklı savunma dediğimiz şey, zaruret hali ya da ıztırar hali ya da zorda kalma dediğimiz şey ve kuvvet kullanma ya da güç kullanma dediğimiz şey. Arkadaşlar meşru müdafaa dediğimiz hadise önemli bir takım kelime anahtarlarımız var. Bunları öğrenmenizde fayda var.
Arkadaşlar meşru müdafaa devam eden bir saldırıda söz konusu olur. Saldırının devam ediyor olması gerekir arkadaşlar. Saldırı devam ediyor olmalı. Bu saldırı illa kişinin kendisine yönelik olacak diye bir şey yoktur arkadaşlar. Kendisine ya da başkasına yönelik de olabilir. Yani size yönelik bir saldırıda da meşru müdafadan bahsedebilirsiniz. Ya da bir kişi birini öldürürken sizin müdahale etmeniz de yine meşru müdafaa olarak söylenebilir arkadaşlar. Buradaki en önemli iki şey budur. Kendinize yönelik bir saldırı da olabilir, başkasına yönelik de. Mesela bir adam, ki bu çok en çok Adana'da meydana geliyor bildiğiniz üzere, güzide kentlerimizden biri. Adana'da diyelim mesela biri birini bıçaklamak suretiyle yaralıyor diyelim arkadaşlar. Geçenlerde izledim mesela, bir adam haber bültenlerinde konu olmuştu. Bir adam karısını sokak ortasında bıçaklıyordu. Buradan bu ders vesilesiyle de kadına şiddete hayır diyelim aynı zamanda bir kamu spotu olarak. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bu adam karısını bıçaklar iken çevreden bir tane vatandaş karısına seslendi. Kendi karısına, balkondaki karısına seslendi ve dedi ki çabuk kovaya at dedi. Yeşil bir kovayla karısını bıçaklayan adama vurmaya çalıştı arkadaşlar. Yani saldırıyı engellemeye çalıştı. İşte bu da bir meşru müdafadır arkadaşlar. Yani illa kendinize yönelik bir saldırı olacak diye bir şey yok. Bir başkasına yönelik bir saldırıya da müdahale etmeniz meşru müdafaa kapsamında değerlendirilir arkadaşlar. Ama buradaki husus nedir? Saldırının devam ediyor olması şarttır. Yani evinizde bir uyandınız ki hırsız bu gördünüz arkadaşlar. Hırsız sizi görünce sizi küçük bir yaraladı ve sonra camdan atlayıp kaçtı. Siz o camdan sarkıp ateş edip hırsızı vurursanız bu meşru müdafaa olmaz. Neden olmaz hocam? Çünkü saldırı devam etmiyor. Saldırı bitmiş idi. Demek ki saldırının devam ediyor olması gerekirmiş. Meşru müdafaa, haklı savunma dediğimiz şey karşı saldırıdır aslında. Ancak bu karşı saldırıyı yaparken ne yapmak zorundasınız arkadaşlar? Orantılı olmak zorundasınız. Yani size saldıran kişiyi kesinlikle kişiden üstün durumda olamazsınız. Onun elinde bıçak varken senin elinde atıyorum silah olamaz değil mi arkadaşlar? Yani ondan üstün konumda olamazsın. En fazla onun kadar olabilirsin. Ondan dezavantajlı olabilirsin ama avantajlı olamazsın. Çünkü orantı gerekiyor meşru müdafaa için arkadaşlar. O sana kesici aletle saldırıyorsa sen de ona en fazla kesici aletle saldırabilirsin. Evet.
Zaruret haline geliyorum arkadaşlar. Zaruret hali yani zorda kalma. Yine burada da kişinin kendisine ya da başkasına yönelik bir saldırı ya da bir tehlike hali söz konusu olabilir arkadaşlar. Kişinin kendisine ya da başkasına yönelik bir tehlike halinde iken olayla ilgisi olmayan üçüncü bir kişinin malına zarar vermesine arkadaşlar ıstırar hali, zaruret hali ya da zorda kalma denir. İşte en önemli, en klişe örneklerimizden biri değil mi? Ormanda mesela geziyor iken bir ayı saldıracak olursa size ya da yırtıcı bir hayvan saldırıyor diyelim. Siz de bu saldırıdan kurtulmak için orada kaçarken bir tane çiftlik görüyorsunuz ve çiftlik evine girmek için çiftlik evinin camını kırıyorsunuz. Yani burada o ev sahibinin olayla bir ilgisi var mı? Yok. Tamamen ayıyla sizin aranızda. Ancak onun malına zarar vermek durumunda kalıyorsunuz tehlike halinde olduğunuz için. İşte biz buna ne diyoruz? Zaruret hali diyoruz arkadaşlar. Kuvvet kullanmaya gelince burada da bir tehlikeyi, bir saldırıyı kuvvet kullanmak suretiyle def etme durumunuz söz konusudur arkadaşlar. İşte genelde esnaflar bu yola çok başvururlar değil mi? Kendilerine yönelik bir şey olduğu zaman kuvvet kullanıp o kişiyi etkisiz hale getirdikten sonra ne yapıyorlar? Adaletin güçlü kollarına teslim ediyorlar arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.